Merhaba arkadaşlar, Say Hocam kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu soru çok orijinal geldi arkadaşlar. Ama çözümü kolaymış. Ee, şu şekilde düşünebiliriz. Bakalım arkadaşlar, soruyu bir okuyalım. Yukarıdaki gibi özdeş beş dişi bulunan iki çarktan birinci dişler şekildeki gibi ikinci, iki kırmızı üç siyah, ikinci şekildeki dişler dört siyah, biri kırmızıya boyalıdır. Çarklar birbirine döndürmek için iki diş arasında bir diş gelecek şekilde rastgele birleştiriyor. Buna göre çarklar döndüğünde kırmızı renklerin birbirine değmesi olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu biraz karışık gibi geliyor ama aslında basit yoldan şuradan düşünürseniz daha rahat olur. Mesela bu ifadenin gelebileceği aralıklar, işte sayı veriyorum bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bu beş numaraya gelirse şunlar birleşmiş olur. Eğer şu ifade, yani bu ifade A diyelim şuna. A ifadesi buraya da gelebilir. Buraya da gelebilir. Buraya geldiği zaman da bu kırmızıyla hani değer birbirine. Buraya da gelebilir. A'nın kaç tane duruma gelme şansı var? dört tane. Ama toplam durum sayısı kaç? beş. Demek ki A ifademiz beş tane neydi? İstenen, istenen bölü tüm durum. Tüm durumumuz beş duruma gelebilir. A ifadesi, yani şu ifade beş tane duruma gelir. Ama dördüne gelirse, dördüne gelirse kırmızılar birbirine değmiş olur. Hocam çok kolaymış. Evet arkadaşlar kolaymış ama soru çok güzel görünüyor. Beğendim yani, düşünmesi zor biraz. Umarım siz de yapmışsınızdır. Bir dahaki sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.